Her adım attığım handa kavga
Ne siz bot pre mi oynuyorsunuz?
Ha.
çıkıyor.
O zaman bota gank yok.
Vallahi ben varken sana gerek yok.
Sen var ya bu oyunu bottan döndür. Sen bu oyunu bottan döndür Çağrı. Sana yemin ediyorum bu oyunu kaybetme gibi bir şansımız yok.
Hı.
Bak hatta sana şöyle söyleyeyim.
Abartmak için doğmuşum.
O zaman sana yardım yok.
Bak <laughs> barikat
<chuckles>
Pek alakası yok.
bak barikatlar düşene kadar 3-4 kere gank atarsan Çağrı bak.
Sadece benim peşimde insanlar var.
Barikatlar düşene kadar 3-4 kere gank atarsan bu oyunu Furkan da ben de ölmeden bitiririz.
Gel senle bir anlaş. Gel senle bir
Çiçekleri sevmiyorum.
Ha.
anlaşma yapalım. Ben sana bu oyundan video çıkartayım, sen bana yarın yemek ısmarla.
Vandallara takılı minik kafataslarına düşkünüm. Biraz dağıtalım. İşte bu.
Kanka çok para harcamasam çok güzel bir anlaşma aslında.
Hadi bakalım. Biraz canlan.
Adamlar erken iki olacak ki. Yani bu kötü bir şey.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Ya gel hızlı bir şey yapalım. Ben W açıyorum. Hook'u yersem bu arada kazanırız bence. Bir level'ı.
Dur ya bir bakalım. Ortada tutalım koridoru aynen. Ezme çabı ya aslında Nautilus olmasa free şeyde.
Benim bardağım çoktan taştı.
Hmm.
Free bot lane de.
Çek.
Burada iki level alalım.
Bekle iki olalım Çağrı.
Aa, adam biliyor ya iki olacağımızı kanka. Çağrı sen gidebilirsin kanka,
Çok safe
Çek.
oynamayacak bunlar.
oynuyorlar.
Sıçra
Aga yok
Yok yok oynamayacak.
atmış ya.
yok.
Varlığınız başkaları için
Sen git sen git sen git sen git.
Ne demek git ya?
karmaşa demekse öyle olsun.
Tamam gel. Ay ters attı. Tamam sıkıntı yok. Word.
Tamam okey.
Benim flash'ıma Ezin flash.
<laughs> Çağrı'nın tepkiler müthiş değil mi?
<chuckles>
<laughs>
Kanka orada yani söylemese
Ben
Bütün kadınların gözü Rakan'da ama onunla baş
devirdi yani anladın mı? <chuckles>
Çok da güzel geliyordum.
edemezler.
Hayır sıkıntı yok. Ezin sıçrasını aldık. Word.
aynen. Da ben hiçbir farmı alamıyorum şu an koridorda. Alacağım mı?
Bunu alacağım. Hı?
E bizim çocuk öldü. Yo ölmedi.
Öldü.
Evet öldü.
Ah.
Bayan Tanfa.
Viego kanka çok önde kalıyorsun hacı.
Viego kaç seviye? 3.
Dikkat et az.
Yok yok tam arada duracaktım. Beceremedim.
Yalandan Minatürüs'ün düz vuruşunu yiyeceksin sonra. Adam da tırpan almış baksana.
Harbiden.
Kanka bana baksanıza. Bende bakın. Bende kalın.
Tamam.
Oynar mı bu adam bana?
Ama kanka çok oynar. Yani biz yetişene kadar.
Kaç bize? Bot da kapatıyor ama. Kesmemiz lazım.
Tamam gel gel.
E bunu kesin bir şey kalmadı ki adam öldü.
Oğlum ben ikiymişim ya. Neyse
Bota dön. Ölme. Çağrı çok kötü bıraktın bizi.
Yok yok çıktım ben çıktım.
kanka.
Çağrı.
Gözümüz her geçen gün açılıyor.
Dur döndüm.
Şu an sen öleceksin gibi.
Kanka senin oynayacağın oyunun anasını.
Minyon tut lan tut orada tut. Azıcık hasar yeseydin.
Kanka yok yok.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Şey, siktir et.
Hatta bunu
Oğlum adamın lane'ini bitirdik lan.
Anladım anladım.
iki defa yapacağım.
Arabayı alırsın. Ben şurayı şöyle şey yapacağım bir. Oğlum ben daha yeni 3 oldum.
Adamın lane'ini bitirdik.
Kanka hiçbir daha gelmez.
Viego İtelim kanka.
Ha şey.
Sıfırlamamız lazım koridoru.
Aynen onu diyecektim.
Dans et.
Aldım onu. Helal oğlum be. Oğlum çok iyi oynamadım mı ama bak.
Ya.
Bir anda zınk diye tutmadım mı adamı?
Oğlum adam salak benim ormanımda geziyor. <laughs> Orman boş.
Daha Vastayaların gerçek ihtişamını görmediler.
Kanka zorlama istersen.
Niye la?
Benim orman boş ki.
Alamaz mıyız?
Ya alalım mı?
Bunu ama gerçi çağrı gelmez şimdi.
Tuttum ama boş tuttum.
Boş ya. Hasar verdin. Güzel güzel. Minyonları kaçırma yeter.
Taviz vermeye hiç gelemem.
Ya. Viego topa çıkmış. Viego'yu izliyordum da.
O biraz geri kaldı ya.
Okey.
Ne oluyor lan?
Neyse. Bir şey düştü galiba ama.
Ejderha alalım. Ejderha alalım. Viego'yu topta gördüm.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Sadece bir tüy.
Flash'ım da var. Al çağır ondan. Muvluyorum bota. Kan canım var mı?
Fener.
Var. Aa, tamam yok, yapacak bir şey yok. Çok geri çıktılar ya.
Oğlum o niye 5 3 seviye?
Bir Vastaya tüyü dünyalara bedel.
Tamam çık kaç. Ama işte lane it. Şu an ama kötü değil. Yine free farm yapıyorsun. Yani ölmediğimiz sürece worth.
Hiç ama hiç keyif vermiyor.
Aynen. Yok zaten 6 olacağım ya. 6 olunca daha iyi ama.
Adamın 6 oldu solo XP alınca.
Aynen.
Farkında mısın? Ez hiç şey yapmıyor bak, öne çıkmıyor.
Temkinli oynuyor çocuk. Çağrı koridor üstüme aldım.
İsyan kanımı kaynatıyor.
Ben büyütelim kanka koridoru. Veigar. Abi Veigar ultisini atmadan ölüyor ya. Bir tane büyü direnci alacak.
Geliyor. Ben de yaşıyorum.
O kadar.
Ya range'i yetmiyor. Kanka da farm yapması lazım.
Kanka
Kanka geldi.
Syndra bizde. Sanırım Çağrı da onu
Yapamam.
yürüyorum, geliyorum.
söylemeye çalıştı.
Ay tutamadım.
6 olacağım aslında ama.
Şuradan geleceğim. Viego da orada.
Tamam hiçbir şey olmaz.
Kanka geliyorum ben size.
Tamam gel. Ben bir farm altıyım bu arada.
Hacı al onu çabuk.
Kanka ölme.
Çok iyi oynadım da
Ölmedim.
Orayı çok
öldüm.
Bir tane daha.
güzel oynadık.
Vurdum.
Sana bir şey söyleyeyim
Aa kule
Tamam, orası senin.
mi bak?
dönmedi lan. Çağrı.
Ha.
Lan ne yapıyor bu? Lan gel buraya.
Abo. Sen
Oğlum
Çağrı.
farm al Çağrı, farm al.
gidemiyorum.
Farm al oğlum, ölme.
Tamam ölme ölme.
Aslında ulti atsan var ya.
Oy.
Ölmedim.
Veigar kurtardı.
Hadi oğlum onu da al lan.
Ölüm sakin ve huzurluydu.
Lan Q at bir şey at.
Bozduğun için sağ ol.
Heh. Öldü.
Aa, Viego burada.
Gelemem ama.
Tamam.
Ya bu beni nasıl tuttu ya?
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Ölmezsin değil mi?
Ne sıkıcı.
Kontrol.
Bir zamanlar büyü her yerdeydi.
Ultim yok.
Vastayaların deyişiyle on toposa.
Yetişemiyorum. Ulti yedim. Tamam aldık bunu. Aldım.
Yetişemeyeceğim.
Sabotaj için sabır ve zaman gerekir. Bir sürü bir hançer.
Buraya oynayacağız ya. Aynen.
Kanka kıstırıyorum ben orayı.
Duruma kimse engel koyamaz.
Oyna. Bekliyorum. Mecbur çıktım.
Helal oğlum. Helal oğlum. Çok güzel burası. Harikasınız ikiniz de. Herkes gerektiği gibi oynadı.
Varlığımız başkaları için karmaşa
Genç yetenekler.
Dönme bence.
demekse öyle olsun.
Arkanda bekliyorum.
Tamam. Ben bir barikat daha alırım buradan.
Tamam, bekliyorum. Vursun sana.
Aslında bunu keseriz ha. Red'im var, şey yapamıyorum.
Kuleye vur istersen.
Bunu da ayarlarız ha.
Bende bir şey yok.
Bütün kadınların gözü Rakan'da ama onunla baş
Galiba. Ultin var mı?
Var var.
edemezler.
Tamam.
Hı.
Bana salsan da olurdu ama.
Midi yarıyorlar zaten.
Lan ben yanlışlıkla çıktım.
Ha, çıkmamız lazım zaten.
Viego burada.
Bak ben gidiyorum.
Yok farm şey ya.
Her adım attığım handa kavga çıkıyor.
Aynen. Viego tamam. Tamam tamam tamam.
Adam ejderi alıyor beyler.
Geliyorum. Oynayalım mı?
Aga ben çok tersteyim ya.
Ah be çalamadım.
Furkan Nautilus'u aslında oynardık la.
Gel gel gel. Gel.
Geliyorum, W var mı?
İyi, o zaman ben de alameti alayım.
W şu an atmıyorum. Aa kapattılar.
Aa, Şifa atayım mı?
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Yok yok.
Hatta emin olmak için yapacağım.
Flash atamadım ya.
İsyanlar bir türlü güçlenir.
Bizimkiler çok geç oynadınız ya gençler. İstanbul Vadiyi al sen kanka. Karşılığını al. Ben sattım biraz ya. Benim hatam da var. Ama sana dive deneyecekler hacı.
Yok ya. Aynen ultim yok.
Çok eğlendim.
Ultim var mı? Yok. Kaç saniye ulti? 15.
20.
Gelirim 15 saniye dayan. Ölme sadece. Hook yeme geliyorum. Var çık kanka oradan direkt.
Anlatıyorum.
Dur ben çıkarım buradan her türlü ya.
Geldim Furkan. Korkmana gerek yok.
Haha Nautilus sıçra.
Helal oğlum sana.
Salak.
Çocuğu oynayacaklar.
Salak.
Oynayacağım ona. Bekle bloklama beni.
Tamam.
Tarihi sadece kazananlar yazar.
Ben buradan nasıl bir şeyler yapabilirim?
Artık yazma sırası bizde.
Hangisini oynayacağım?
Aa biliyordum flash atacağını da.
Lan. Kanka tuttum da olmadı. Ulan çok da iyi vurdum ha.
Tam onu tam kuleye alacağız hacı.
Bir şey oldu lan, barikat alır gibi oldum, anlamadım.
Çok
Bu wave itmeye uğraşayım mı ya? Yok. O kaybetmeyelim.
Aslında itebilirsin tam tempo kazanmak için.
Daha Vastayaların gerçek ihtişamını görmediler.
Hızlı it. Tam base'e direkt. Bota yürümemiz lazım ama.
Unutuluyor.
Hadi lan.
Al sen Furki.
Aldım. Çok iyisin oğlum.
Kanka alamet açayım mı?
Botu sattık ama.
Olur olur. Gel buraya alamet aç.
Aç.
Bak,
Adamları dönmek zorunda bırakalım buraya.
Botu sattık.
Yok işte sattık, bari dönmek zorunda kalsınlar.
Tamam kanka.
Şu kuleye vurdurtmasak aslında. Tamam.
Olmadı.
Süper.
Buna da vuracağız.
doğa dengeli değil, yabani ve özgür.
Bunu alacağız. Vurmayacağız.
Ona da vurdurtturalım.
Şöyle aynen o minyonları ittir.
Yani hatta bunu bile alabiliriz. Bak W'm var.
Yok yok o kadar da değil.
Ama
Ters attı ya.
ölmeyin.
Oğlum Syndra niye bu kadar çok vuruyor?
Kanka Syndra çok fed ya.
Tarih hiç ama hiç keyif vermiyor.
Abi
Kaç yükü var? 81 yükü var dakika 16'da. Alo.
100 yük. Neyse kuleleri aldık.
Şunu bitirmem lazım benim.
İtem bu ulti yüzünden. Tam uzaktan oyna.
Garen'e karşı zaten ne anlamı var ki Jak'Sho'ya gitmenin?
Konuştuğum insanları deşesim geliyor.
Hı.
Ben de deşiyorum.
Geldim. Yanındayım, merak etme.
Geliyorum sana ben de Furkan.
Daha DC'mizi boş bırakır mıyız lan?
Buraya oynarız ya bence, keseriz burayı çağrı gelince.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
Ha, totemlere bakmak lazım.
Bunun nesi kötü?
Aa tuttum.
Oynayalım mı?
Tamam, ben de geldim.
Oyna.
Sağ ol.
Aldın onu. Bunu ben alayım mı çağrı? Ha. Tamam şimdi base alıyorum. Şey var. Navori bitti.
Alıp başımı gidiyorum.
Ejder çıkıyor.
Nereye?
Ejder'e geleceğim.
Burada kalmayayım da.
Şöyle şuraya atlasam beni atlarken görürler mi?
Kanka buraya direkt koşacağız, oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Bu keşifler sadece başlangıç.
Ay tutamadım şeyi.
Bana bakın.
Viego abi, Viego, Viego, Viego. Aldım Viego'yu. Al ejderi, al ejderi.
Syndra'yı al.
Aldım.
Kalkan verdim.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Ya bunu.
Gidiyorum Ezreal'a.
Tamam okey.
Tuttum.
Uy!
Ben basamıyorum.
Bas lan Fener'i.
Devam et, devam et.
Lan Furkan.
Yine de yetişemiyorum ki.
Tam yetişirim ben ya.
Ben bunu arkadan tutar mıyım ya?
Ay yetişemedim.
En sevdiğim uzaklaşma
Aldım.
Helal.
yöntemi yüzde.
En azından sağ sol yaptırıp adamı şey yaptırdık.
Aynen aynen. Gel buradan kule açarız.
Arkanda duruyorum.
Geliyor mu Furkan?
Varlığımız başkaları için karmaşa demekse öyle
Ha, çıkalım ya. Manam yok acı.
Vallahi adamı öldürdüm ama Syndra
olsun.
Syndra da vardı.
var.
Bence çok güzel bir şey yaptık ya. Gerek.
Hmm.
Biriyi kuleye vurduk. Şimdi midde kim ölüyor?
Kimse ölmüyor, kesecek onu. Morden'in ultisi yok. Ha, ikisinin de canı az. Okey.
Bence burası riskli ya.
Flash atsın diye bekledim. Hareket hızım yüksek ya.
Syndra da burada.
O zaman oynamayalım Syndra varsa.
Tuttum Syndra'yı.
Diğer.
Oyna. Çağır oğlum, o nasıl oynamışlar?
Kanka ben tek yedim.
Ben öldüm. Orası sende. Çok iyisin.
Şuna basabilsem var ya.
Bizim takım ne yapıyor lan? Garen'le uğraşıyor bizim takım. <laughs>
Kanka ne bileyim ya. Veigar bak Nautilus'la vs atıyor.
Oğlum o W nereye attı lan? <laughs>
Garip.
<laughs>
Ben Ezreal'a 1K verdim. Sen dediğimi yap. Bak 5-6K'dayken çık geriye, yap kombonu.
Birilerinin İğrenç.
Yap kanka, yap kanka, yap kanka. At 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 at, direkt at. Aldık zaten. Buraya yardım edelim, yardım edelim, yardım edelim.
Çok.
Benim canım yok ya. Ezreal'ın canı az.
Nerede o adam?
Gerekiyorsa yapacağım.
Ha, burada.
Tamam zorlamayalım ya.
Evet. Az da zorlamayalım, evet.
Aldık baronu.
İki defa yapacağım.
Bence de zorlamayalım ya.
Kanka bak boşuna zorlayıp ölüp orada sonra
Buraya benim bomb... Ama neden savaşıyorsun ki ya?
Viego geliyor ya. Çık çık buradan çık.
Ben arkanızdayım,
abi çok
Hayatımda kimseye laf anlatmak gibi bir
arkanızdayım.
çok
derdim
Çık buradan, ben
risk
olmadı.
base atıyorum.
Aa oyna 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 oyna.
Gördüler beni.
görüyorlar hacı.
Oğlum oynasanıza.
Ya of.
Kanka. Ultin yoksa
Ulti atamıyorum. Var var da işte 3 saniye CC'de kaldım kanka. Ah be. Neyse o iyi, o öldü.
daha doğrusu.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
Ha burada burada.
Bunun nesi kötü?
Lan şifa bastım kazara. Neyse.
Ama ben bir base atacağım ya.
Oynuyorum.
Aynen. Tamam.
Karmaşa doğanın en doğal hali.
Burada lan.
Kanka baron var bende. Mide yürüyelim isterseniz.
Tamam sen yürü midden.
Valla aynen biz burayı açarız.
Bende de var baron. Ben de bottan yürüteyim.
Bu kuleyi alalım, çok para veriyor.
Yo ayrı gittirelim ya. Güzel olur.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Aynen. Anana.
Bak kaçtın şu an.
<laughs> Gerizekalı. Red'im var, canım dolar kanka.
Beni unuttu ya atırsızı.
Ya geri çık geri çık. Kanka ultisi varsa tek atar.
Aa. Tamam bizim takım geliyor.
Bulutlu havaları çok seviyorum.
Tamam midi
Yok biz
Tamam o zaman
açsınlar.
gelmiyoruz.
kapatalım buraya.
Yok yok midi açsınlar.
Hı.
Biz de
Tamam biz bunları tutalım. Tamam dönüyorlar Garen'le şey. Gel biz de bu.
tamam sonra biz aynen midi aç sen de. Aç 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 aç.
Lan oğlum.
Dans et, yoksa ölürsün.
Tamam geri döneceğiz. Aynen.
Bir daha oynarız la.
Böyle böyle.
Aa, ama gerçi şey geldi. Syndra ile Nautilus geldi. Tamam.
Nautilus burada. Bak Ezreal burada.
Ben her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Onun arkasında. Oynayayım mı Ezreal'ı? Oynadım.
Oyna oyna. Çok iyisin. Oy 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 oy. Aldık bunu da ya. Çok iyisin oğlum.
Buraya nice.
Sen var ya muhteşem oynadın da o tek atar, dikkat et.
Bana vuramıyor.
İsyan kanımı kaynatıyor.
Viego arkada.
Şurada büyük ihtimal Syndra.
Tamam açalım.
Ha, değilmiş.
Botu açalım. Botu açalım.
Aynen bunu alalım.
Bota yürü. Move'la bota.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Nexus Tower'ı bile alırdık kanka.
Mutsuz insanları deşesim geliyor. Ben de deşiyorum.
Gel gel.
Onu çek. Sen var ya.
Oy kanka sen gerçekten dünyadaki en iyi supportsun ya bak.
Harbi diyorum honor hak ettin yani.
Dünyanın en iyi supportu diye başlık atacağım videoya amına koyayım.
Ne alaka?
Daha Vastayo'nun gerçek ihtişamını görmediler.
<laughs>
Be.
Oğlum o ne yapıyor?
Gel gel açarız oyunu.
Minyonları itsene şuraya.
Bak Çağrı, şimdi ben bu adamla oynarken sizin Thresh'inizi nasıl beğeneyim, anladın mı?
Kanka ben Thresh'te çok iyiyim demiyorum ki zaten.
Yok Taha ile sen oynuyorsun ya. Yani bu adam varken beğenemiyorum, anladın mı?
He. Siz şey yapın. Ben kuleye alıyorum. Ne haber lan gerizekalı kedi?
Her adım attığım handa kavga çıkıyor.
Gel gel bunu şunu çek, çık şunu keser.
Manam yok ha.
Onunu sikeyim adam öldürdü lan beni.
Ben öleceğim burada.
Şuraya vursana Furkan bitirelim.
<laughs> Tek attım.
Deli.
Of, çok iyiydi. Çok güzel oyun. Çok güzel oyun. Elinize sağlık. Harbi kanka bak çocuk bunları oynayınca biz win alıyoruz.
Şaka. Şaka.
35K güzel olmuş.
Valla ben daha kolay kolay botta kaybetmedim.